Bismillah, elhamdülillah, ve salatu ve selamu ala Resulillah. Erkek hanımına babanın evine git. Artık babanın evine git. Senin yerin babanın evidir şeklindeki sözlerden birini söylediğinde bu boşama yani talak sayılır mı? Cevap olarak diyoruz ki bu söz kinayeli bir sözdür. Yani sağ gösterip sol vurulan bir sözdür. Dolayısıyla bu söz direkt seni boşadım demek gibi değildir. Eğer erkek senin yerin artık babanın evidir derken içinden de yani bundan sonra seni boşadım, dolayısıyla benim evimde yerim yok demek istediyse talak gerçekleşti. Bu bir tehdit, blöf yeni çağdaş deyimiyle ise bundan talak gerçekleşmez. Ama bunu söyleyen yarın seni boşadım da diyecektir. Velhamdülillahi Rabbil Alemin.